Takip eden değil, takip edilen firma. Çayırova Römork ve Treyler ekipmanlarının sunduğu fuar özel yayını devam ediyor.
Konya Tarım Fuarı'nın dördüncü gününde stand gezilerimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Novatar Tarım Makineleri standındayız. Yanımızda firma sahibi Fatih Bey var. Fatih Bey merhabalar.
Merhaba Aybüke Hanım, hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk. Nasıl geçiyor?
Elhamdülillah. Ee, Konya Fuarı biliyorsunuz genelde hareketli bir fuar, ilginin çok yoğun olduğu bir fuar.
Hı hı.
Türkiye geneli için konuşuyorum.
Evet.
Yurt içinden, yurt dışından e, farklı müşteriler geliyor. E, bizce güzel yani.
Evet, çok güzel. Ee, biz de aslında bugün sizin ürünlerinize değineceğiz. Ürün yelpazeniz çok geniş. Bunlardan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Ama ilk olarak tam olarak üzerinde durduğumuz <laughs> e, cihazımızdan bahsetmek istiyorum. Ürününüzden.
Evet.
Nedir bu?
E, bunlar traktör arka yükleyici.
Evet.
E, biz bunların e, geniş bir yelpazesini üretiyoruz.
Hı hı.
Yani farklı beygir güçlerine göre, e, değişik ihtiyaçlara göre e, çiftçilerimizin genel ihtiyaçlarını karşılıyoruz bu anlamda.
Evet. Hayatlarını kolaylaştırıyoruz.
Evet, aynen öyle. Hayatlarını kolaylaştırıyoruz.
Hı hı.
Doğru söylediniz. E, bütün çiftçilerimizin farklı ihtiyaçları var. E, genel tanıtmamı isterseniz, e, mesela balya yüklemek isteyen çiftçilerimiz var. Hem balya yüklemek de kullanabiliyorlar. E, sılaj paketleri var, onları yüklemek için kullanabiliyorlar. Ahırlarındaki gübreyi dışarıya atmak için, römorka yüklemek için e, bunları kullanıyorlar.
Hı hı.
E, tomruk yüklemek için kullanan çiftçilerimiz var mesela, ormancılarımız var, özür dilerim.
Hı hı. Hı hı.
Onlar onun için kullanıyorlar. E, bayağı geniş bir e, şey sunuyoruz. E, yelpaze sunuyoruz bu anlamda.
Evet, çok güzel. Ben az önce e, bu ürün için o kadar büyük ki dedim.
Evet.
Siz de dediniz ki şu daha büyük Aybüke Hanım.
Doğru söylediniz.
E, ne kadar açılıyor? Açılınca ne kadar uzunluğu oluyor?
Bu yanında durduğumuz, ya da altında durduğumuz ürün üç metre yüksekliğe kadar boşaltma yapabiliyor.
<laughs> Altında değil.
Yani çiftçilerimiz anlayacağı dilden söyleyeyim. iki ilaveli bir kamyona boşaltma yapabiliyor.
Evet. Hı hı.
Buradaki ürün de K T beş bin model ismiyle söyleyeyim. K T, bu K T iki bin diye adlandırıyoruz.
Hı hı.
K T beş bin modelimiz de dört metre yüksekliğe kadar boşaltma yapabiliyor. Yani dört ilaveli bir tıra, kamyona yükleme yapabiliyor. Genelde onu pancar yüklemek isteyen, saman yüklemek isteyen çiftçilerimiz daha çok tercih ediyorlar o modeli.
Hı hı. Hı hı. Her e, cihaza, yani her cihaza takılıyor mu?
O şekilde.
Her araca takılıyor mu?
Ya şöyle söyleyeyim, mesela kırk beygirden yüz kırk beygire kadar modelimiz var.
Hı hı.
Ee, bahçe tipi traktörden başlayın, yüz kırk beygir tarla tipi büyük bir traktöre de e, yükleyici verebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu e, yanında durduğumuz ve buradaki modelimiz bizim patentli ürünümüzdür. Türkiye'de ilk defa biz çıkarttık bunu.
Güzel.
Görüş açısını rahatlatıyor. E, Geri geri çalışıyorlar çünkü bununla. Yaptığı işi rahat görmesi gerekiyor. Bu da görüş açısını rahatlatıyor. Onun için çok tercih edilen bir ürünümüz. Ee, bununla da tanındık diyebilirim. Yani bu ürünle de tanındık diyebilirim.
Evet, tanınırlık.
Kalite anlamında da güç anlamında da rakiplerine büyük ara fark atan bir ürün yani.
Evet, tanınırlığınız da yüksek, bilinirliğiniz yüksek.
Evet, evet.
Bu anlamda bunu neye borçlusunuz? Aslında bunu sürdürmek de çok önemli.
Aynen.
Yani bunu böyle düzenli olarak hep tanınır kalmak noktası çok önemli. Düşmemek çok önemli. Bu noktada bir ilkeniz var mı?
Doğru söylediniz. Şimdi biraz önce bir e, bayimle karşılaştık yanınıza gelmeden önce.
Hı hı.
E, bana dedi ki Fatih abi kaliteni bozma çok iyi abi. Aşağıya düşürme, yukarı götürürsen götür, o senin bildiğin ama aşağıya düşürme. Çiftçi seni kalitenle tanıdı. Hiç bozmayalım abi, biz bütün firmalardan vazgeçtik, senden devam ediyoruz dedi.
Hı hı.
Anlatabildiysem.
Evet.
Yani biz kaliteyle ve artı ihtiyaçlara göre e, biraz daha e, ne yeni ihtiyaçlar doğuyor mesela. Dedik ya tomruk yüklemek istiyor. Onun dışında farklı ihtiyaçlar doğuyor. Mesela e, dökme sılajlar var mesela. Onları alıp kesmek istiyorlar. O, o tarz bir ataşman ihtiyaç doğdu mesela. Onlarda da yenilik katıyoruz.
Hı hı.
Onlarda da yeni farklı ataşmanlarla e, çiftçimizin yanına önüne e, gidiyoruz. Böyle olunca e, başarı geliyor. Yani kalite, e, fonksiyonel yapıyoruz. Yaptığımız ürünleri e, kullanırken e, vatandaş, köylü, e, çiftçi kardeşim kullanırken rahat etsin istiyoruz.
Hı hı.
Bizi bir sıkıntı için aramasın istiyoruz. Neden? İşinin ortasında kaldığı zaman biz de yapsak aynı sıkıntıyı yaşayacağız. İşin ortasında kaldın mı iş tamamı, tamama ermiyor yani.
Evet.
O iş o gün bitmiyor.
Evet.
O yüzden aynen doğru söylediniz.
Tamamen vakit kaybı.
O işini rahat rahat tamamlasın. Bayimizi bir sıkıntı için aramasın. Bayimiz bir, bizi bir sıkıntı için aramasın. Herkes rahat etsin. Kullanıcılar rahat etsin. Ara bayilerimiz rahat etsin. Bütün amacımız bu. Bunu düşünerek yaptığımız için de elhamdülillah bu yükleyiciler konusunda bir e, marka olduk. Marka bilinirliğimiz daha da arttı diyebilirim yani.
Evet, e, Novatar'ı farklı kılan, diğer markalardan, diğer firmalardan farklı kılan noktada sizce kaliteniz mi?
Kesinlikle.
Hı hı.
Kesinlikle anlatmaya çalıştığım şey oydu. Kalite ve fonksiyonellik. Şimdi böyle bir kepçe almış olabilir çiftçi kardeşim. E, yükü toplamaz. Doğru düzgün boşaltmaz. İstediğini tam, istediği şeyleri tam yapamaz.
Hı hı.
Yani makineyle bütünleşmesi lazım vatandaşın. Makine istediklerine tepki vermesi lazım. E veremediği zaman, aldığı zaman direkt bir pişmanlık yaşıyor zaten. Onun için önce iyi araştırsınlar. Neyi alacaklarına. Çok kıymetli firmalar var yani. Bizden alsınlar anlamında söylemiyorum. Fonksiyonlarını yerine getiren, Kalitesi uzun vadede ona sıkıntı vermeyen. Tavsiye zaten bize hep gelen tavsiyeyle geliyor.
Evet.
E, müşterilerimiz hatta standa gelip böyle teşekkür eden, tebrik etmek isteyen, eski ürünlerimizi alan müşterilerimiz de böyle gelip hep teşekkür, takdir. Elhamdülillah. Şikayet duyduk mu müşterimizden, o da makineyi eskitemiyorum diye şikayet etmek için gelmiş.
<laughs> Çok güzel, çok tatlı.
<laughs> Esprisi, esprisine söyledim.
<laughs>
Budur yani.
Yani makine uzun ömürlü bir şekilde kullanılabiliyor.
Çok doğru söylediniz.
Çok güzel. Peki e, üzerine katarak ilerlemek de her zaman daha önemli diyebiliyorum.
Tabii ki yeni şeyler de var.
Hı hı.
Yani bu makineleri, e, bu tarz yükleyicilerin, gene arka yükleyici anlamında söylüyorum. E, bunun daha farklı, daha fonksiyonel e, ihtiyaçları karşılayacak türlerinde de e, planımız da var. Yakın zamanda inşallah e, üretime sokacağız onları da.
Çok az bir kopya daha alsak sizden.
Artık o sürpriz olsun. <laughs>
<laughs> Peki madem öyle diyorsunuz o zaman Novatar'ın bayiliklerinden bahsedelim istiyorum. Nerelerde varsınız?
Türkiye içinde hemen hemen her yerde varız.
Hı hı, hı hı.
E, yurt dışında da e, yani belli, Türkiye'de belli ilçelerde, illerde hemen hemen her yerde varız. Yani bir şehirde yoksak, yoksak bile onun yakınındaki bir şehirde potansiyel bir bayimiz vardır ve oralara dağıtım yapıyordur yani.
Mutlaka vardır. Hı hı.
Yurt dışında bizim e, pazarımız e, Avrupa ülkeleri. Genelde Avrupa ülkelerine e, ürünlerimizi gönderiyoruz. Fransa, İtalya, İspanya, Hollanda, Almanya gibi ülkelere de bu yükleyicileri gönderiyorsunuz, gönderiyoruz. Biliyorsunuz Avrupa'da e, kalitesiz, e, sıkıntılı ürünler sevmezler. O yüzden kalitemiz oralara bile uyuyor yani. Öyle söyleyeyim size.
Evet, evet. Kullanıcı yorumları hakkında bir bilgi de almak isterim aslında sizden. Yani Avrupa'da, Avrupa'ya da ihraç ediyoruz diyorsunuz.
Evet, Avrupa'ya da ihraç ediyoruz.
Şimdi Türk insanı ile Avrupalı insanı farklı. E, topraklar da farklı.
Doğru. Doğru.
Bu nasıl etki ediyor, nasıl dönüş sağlıyor size?
Yani ortada bir ürün yapıyoruz.
Hı hı.
Yani hem onların ihtiyaçlarını karşılayacak, hem bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak, yani bizim çiftçilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yapıyoruz. Ama yurt dışında bazı ufak tefek farklılıklar istiyorlar. Belli standartları var kendilerine göre. Bizim burada aramıyor mesela çiftçimiz onu ama orada belli, biliyorsun standartlar orada daha böyle kesin kurallarla falan işliyor.
Hı hı.
Onlara göre de e, ufak tefek değişiklikler yapıyoruz. Ama genel anlamda e, buradaki çiftçimiz hangi fonksiyonlarla kullanıyorsa onlar da aynı fonksiyonlarla kullanıyorlar.
Evet. Ne gibi değişiklikler istiyorlar mesela?
Çok özel şeyler değil yani. Ya kolay sökülüp takılma gibi. Mesela ataşman değiştirirken hızlı değiştirelim.
Hı hı.
E, takmatik diyorlar bizim çiftçilerimiz. Hızlı değiştirelim istiyorlar. Onun gibi farklılıklar var.
Hı hı.
Onun dışında bir farklılık yok.
Peki siz üretici olarak yine bu yurt dışına ihraçlarda takıldığınız noktalar oluyor mu?
Hı hı.
Yani önümüze engeller çıkıyor Aybüke Hanım burada bunu yaparken pazara açılma.
İhracat yaparken yok aslında bir engel yok yani.
Evet. Bir engel yok. Orada bir...
Yok. Yani fiyat tutturabildiğiniz sürece, dış pazardaki fiyatı, e, müşterinin beklediği fiyatı karşılayabildiğiniz sürece, ya işte bu bir e, içerisi dışarısı farklı dengeler.
Hı hı. Hı hı.
Yani döviz yüksek olursa biz rahat ihracat yapıyoruz. E, orada bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
E, döviz yüksek oldu mu bu sefer iç pazarda biliyorsunuz tüketicinin karşısına bazı sıkıntılar çıkıyor.
Peki şu anki ekonomi o zaman o noktada nasıl? Onu da değerlendirelim.
Şimdi fuardayız.
Evet.
Ee, müthiş bir ilgi var.
Evet.
Yani insanların, e, çiftçimizin müthiş bir makine talebi var. Traktör standı hakeza öyle. Oradaki arkadaşlardan da dinliyorum. Ee, ekonomiye yorumlayayım istiyorsanız, e, şimdi şu açıdan bakalım. Faizler düşük Türkiye'de. Döviz düşük. Yatırım alanı o, oydu önceden, yani faiz ve dövize yatırıyordu, altına yatırıyordu insanlar paralarını. Aslında işin özeti bu anlatacağım gibi bana göre.
Hı hı.
E, şimdi o biraz yatırım alanı olmaktan çıktı. Stabil duruyor çünkü. Bir yükseliş yok. Parasının değerini korumak istiyor insanlar. Doğal olarak bir şey diyemezsiniz. Önceden çiftçimiz hanımının koluna bir bilezik alıyordu. Onu değerlendiriyordu kendine göre.
Evet.
Ama şu anda onlar stabil duruyor.
Kalmadı. Evet.
Yani bir değer kazanmıyor. Ama öbür tarafta emtia fiyatlarının, makine fiyatlarının, traktör fiyatlarının, ev, araba ne diyorsanız artık yükselmesinin sebebi bence bu. İnsanlar yeni yatırım alanları açtılar kendilerine. Biz makineleri, traktörleri, evleri, arsaları, arabaları yatırım alanı yaptık. Bu hızlı yükselişin de bence e, şeyi o.
Nedeni o.
E, nedeni o bence, evet.
Evet, kesinlikle katılıyorum ben de size bu noktada. Peki e, tarımı konuşalım istiyorum biraz da.
Hı hı.
Yani Türk tarımı ne noktada? Dünyada neredeyiz? İleride miyiz? Geride mi kaldık?
Yani Avrupa ülkelerine göre gerideyiz.
Evet.
Yani bunu kabul ederim. E, tarlaları daha nizami, daha ıslah edilmiş Avrupa ülkeleri. Ona göre makineler üretiyorlar. Çok büyük devasa makineler kullanabiliyorlar. Çok teknolojik makineler kullanabiliyorlar. Çünkü e, güzel bir tarım politikaları var bence yani. Başta Hollanda olmak üzere tarım konusunda çok güzel politikaları var.
Hı hı. Nedir mesela?
Ya mesela çiftçiyi e, yönlendiren, Hollanda örneği, her hepimizin bildiği örnek, çiftçiyi yönlendiren kooperatifler var.
Hı hı.
Şimdi siz e, tarlanız var, aldığınız bir tarla veya babanızdan kaldı bir şey ekmek istiyorsunuz. Ben buraya fasulye ekeyim diyemiyorsunuz. Gideceksiniz oraya, başvuracaksınız oraya. Diyeceksiniz ki tarla bu. Analizini yapacaklar. Diyecekler ki burada fasulye yetişmiyor.
Hı
Burada sen burada nohut ekeceksin, fasulye ekeceksin, ayçiçeği ekeceksin. Tamam. Tarlanı analiz ediyor, toprağını analiz ediyor. Orada yetişen, yetiştireceğin ürünü belirliyor. Sonra ülkesinin neye ihtiyacı var onu belirliyor. Fasulyeye bizim ihtiyacımız var mı? Ekeceksin ama var mı ona bakıyor. Yok. Ona da ihtiyacımız yok. Yetiyoruz. Neyi ihraç etmeye ihtiyacı var ülkenin? Yönlendiriyor ve bütün ekim dikim süreçlerini o kooperatif, devletten bağımsız bildiğim kadarıyla bir kooperatif.
hı.
O kooperatif bütün süreci takip ediyor. E, bu da kabul edersiniz ki ürünü değerlendiriyor. Daha nitelikli ürün ortaya çıkarıyor ve pazar problemi yok.
Çok sistematik ilerliyor.
Çünkü ihtiyaca dönük.
Evet, evet.
İhtiyaca dönük tamamen toprağı analiz ediyorsun, pazarı analiz ediyorsun. Bütün süreçleri takip ediyorsun. Sonunda e, bunu ücretsiz yapmıyorlar. Mutlaka bir bedel alıyorlar. Ama Elde ettiği değer karşılığında o verdiği bedelin bir kıymeti yok onun için. Bence tamamen bizde de bu kooperatif işi maalesef yürümüyor galiba.
İyi.
Yani tam anlamıyla e, o sistem bizde olmuyor.
Hmm.
Bilmiyorum.
Oturtamadık yani, değil mi?
Oturtamadık. Aynen.
Orada bir açık bir boşluk var sanki.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru söylediniz.
Ee, umarız ilerleyen günlerde ona bir uygun çözüm getirirler, üretirler.
İnşallah. İnşallah. Yani iyi bir tarım politikası, politikasına ülke olarak ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Evet. Çok ihtiyacımız var.
Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Mesela destekler falan güzel. Buharlı gemiyi bulan, e, ismi aklıma gelmedi şimdi, vatandaş diyeyim. Mantık şu. Önceden yelkenli var biliyorsunuz. Buharlı gemiyi bulan adam diyor ki rüzgar varsa gemi gider, rüzgar yoksa gemi gitmiyor. Bu diyor böyle olmaz. Güç o şeyin içinden gelmeli diyerek bu mantıkla buharlı gemiyi buluyor. Şimdi bunu çiftçiye yoralım.
Evet. Çok güzel bir yerden giriş yaptınız.
Müsaade ederseniz. Ee, destek varsa çiftçi yürüyecek. Destek yoksa olduğu yerde duracak. Olduğu yerde durmak demek geri gitmek demek. Hani eskiden koş yoksa düşersin diye bir reklam vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Anlamazdım çocukken ne demek. Koşmazsan rakipleri seni geçiyor, geride kalıp düşüyorsun yani. Koşması gerekiyor çiftçinin, olduğu yerde durmaması gerekiyor. Bunun için de destekler vesaire ya zaten başlı başına şu, baş, şu bir problem. Fiyatını müşterinin belirlediği bir sektörde bu, bu sıkıntılar bitmez.
Hı
Kendisi belirleyemiyor çiftçi fiyatı, doğru mu? Yani bir kooperatif sisteminin yürümediğinden zannedersem şimdi.
hı.
Bireysel olarak herkes tek tek değil de bir çiftçiye özel bir kooperatif düzeni, sistemi olsa da herkes kendi ürününü, fiyatını böyle orada birlikte belirleseler de bu tarz sıkıntılar, bu sene para etti, bu sene etmedi. Ya soğanı çok, eker, çok ekersen para etmez. Fasulyeyi çok ekersen para etmez. Yani bunun bir işte bu kooperatif düzeninde bunun bir düzene oturtulması gerekiyor. Hepimiz rahat ederiz, emin olun. Bunlar benim fikirlerim.
Evet.
Bunları kimseyi eleştirmek için veya bu iş yanlış, bu iş doğru demek için söylemiyorum. Bana göre doğrular.
Ben de size katılıyorum Fatih Bey.
Böyle olmalı yani.
Aslında çok güzel ilerliyor sohbetimiz. Bu konular hakkında da aslında konuşulacak çok konu var ama vaktimiz de kısıtlı malum, fuardayız.
Doğru söylediniz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Doğru söylediniz. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ne demek efendim, sağ olun. Evet, Novatar Tarım Makineleri standında Fatih Bey ile birlikteydik. Birlikte aslında Novatar'dan bahsettik. Aynı zamanda tarımın ileriki serüveninden bahsettik. Kooperatiflerden bahsettik. Şimdi kısa bir araya gidelim. Ardından fuar özel programımıza devam edeceğiz.
Takip eden değil, takip edilen firma. Çayırova Römork ve Treyler ekipmanlarının sunduğu fuar özel yayını.